Nebiler silsilesinin ilk ve son halkası Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bülerdi. Ey Rabbimiz! Onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek ve onları temize çıkaracak, nefislerini tezkiye edecek bir peygamber gönder. Çünkü aziz olan ve her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. Alemlerin efendisi şöyle buyurur. Ben dedem İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annemin rüyasıyım. Ulvi Teşrif. Hz. Peygamber'in çocukluğu ve gençliği. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi hak buyurur. O seni bir yetim bulup barındırmadı mı? En zayıf zamanında geçtir. Kabe'de hakemlik. Mekke'de bir sel baskını olmuş, Kabe, Nübüvvet ve Mekke devri. Vahye hazırlık. Sadık rüyalar. Resulullah İlk vahiy ve vahyin fasılaya uğraması. 1. Yıl. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir kan pıhtısından yarattı. Kalemle yazı yazmayı öğreten, insana bilmediğini öğreten, lütuf ve keremde erişilmez mertebede olan Rabbin hakkı için oku. Bunun üzerine Hz. Peygamber aleyhisselam bu ayet-i kerimeleri okudu. Allahü Teala daha sonra nazil eylediği ayetlerde Resulüne hitaben şöyle buyurur. İşte böylece sana da emrimizle Cebrail'i gönderdik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Şüphesiz sen doğru yolu göstermektesin. İlk vahiyden sonra Allah Resulü'nün daha sonra ard arda gelecek olan diğer vahiylere iyice hazır olması için vahiy bir müddet kesildi.
Vahyin tekrar başlaması. 3. Yıl. Fetret-i vahiy 3 yıl sürdü. Allah Resulü aleyhisselam vahyin tekrar başlamasını şöyle anlatırlar. Ben bir gün yürürken birdenbire gökyüzü tarafından bir ses işittim. Başımı kaldırdım. Bir de baktım ki Hira'da bana gelen melek Cebrail, sema ile arz arasında bir kürsü üzerinde oturmuş. Pek ziyade korktum. Evime dönüp, "Beni örtün, beni örtün" dedim. Ben üzerim örtülmüş bir haldeyken Cebrail geldi. Allahü Teala Hazretleri onun vasıtasıyla bana, "Ey örtüsüne bürünen peygamber! Kalk, artık azap ile inzar et. Rabbini yücelt. Elbiseni tertemiz et. Zahirini ve batınını temiz tut. Güzel ahlakla ahlaklan. Kötü şeylerden uzak dur." Ayetlerini inzal buyurdu. Artık vahiy bundan sonra hızlandı da ardı kesilmedi. Allahü Teala buyurur: Andolsun ki biz düşünüp ibret alsınlar diye vahyi birbiri ardınca yetiştirdik. Aralıksız gönderdik. Artık Hz. Peygamber aleyhisselam davete başlayacaktı. Nereden ve nasıl başlayacağını düşünürken bir başka vahiy geldi. Önce en yakın akrabanı uyar. Sana uyan müminlere merhamet kanadını indir. Şayet sana karşı gelinirse de ki, muhakkak ki ben sizin yaptıklarınızdan uzağım. Sen o mutlak galip ve sonsuz merhamet sahibine tevekkül et. O ki kalktığın zaman emrolunduğun şeyi açıkla. 4. Yıl. 3 yıl gizlilik devrinden sonra, yani peygamberliğin 4. yılında Allahu Teala buyurdu. Ey Resulüm! Artık sana emrolunanı açıkla. Çatlarcasına tebliğ et. Puta tapanlara aldırma. Yüz çevir onlardan. Alay edenlere karşı biz sana yeteriz. Nazil oldu. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da. Malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O, alevli bir ateşte yanacak. Odun taşıyıcı olarak ve boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde karısı da ateşe girecek. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Efendimizin peygamberliğini ilan etmesi ve daveti alenen başlamasının ardından müşriklerin ve putların aleyhindeki ayet-i kerimeler de nazil olmaya başladı.
Ey müşrikler! Siz ve sizin Allah'tan başka taptığınız şeyler hep cehennem odunu olacaktır. Varacağınız yer orasıdır. Ey Resulüm! De ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Bana ilahınızın bir tek olduğu vahyolunuyor. Artık ona yönelin. Ondan mağfiret dileyin. De ki, ey cahil ve ahmak kafirler! Ben sizin tapmakta olduğunuza tapmam. Benim taptığıma da sizler tapmazsınız. Ben de sizin taptığınıza tapacak değilim. Evet, siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. İşkence. Habeşistan hicreti ve Garanik meselesi. 5. yıl. İslam halkası genişliyor. 6. yıl. Gün geçtikçe Müslümanların sayısı artıyordu. Bu nurlu halkaya yeni yeni isimler dahil oluyordu. Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza, adaletiyle dünyaya örnek olan Hz Ömer ve daha niceleri İslam'la şerefleniyordu. İkinci Habeşistan hicreti, 7. yıl. Birinci Habeşistan hicretine pek aldırmayan Kureyş müşrikleri yapılan ikinci hicretten telaşa kapıldılar. Müslümanlığın etrafa yayılması halinde bu işin önünün alınamayacağını düşünüyorlardı. Habeş hükümdarından Müslümanları geri istemek hususunda bir karara varıp derhal Abdullah bin Rabia ile Amr bin As'ı çeşitli hediyelerle Kral Necaşi'ye gönderdiler. Fakat onların hediyeleri bir işe yaramadı. Habeş kralı Necaşi, muhacir Müslümanlara sahip çıktı. 3 yıl süren boykot. 7-9. yıl. İslam bütün engellemelere rağmen gün geçtikçe gelişme kaydediyor ve bu durum müşriklerin kin ve hasetlerinin artmasına sebep oluyordu. Bu duruma tahammül edemeyen müşrikler haince bir tedbir düşündüler. İktisadi ve içtimai bir boykot ve baskıyla Müslümanları bunaltıp yöneldikleri nurlu istikametten güya geriye çevirmek.
Bu maksatla Ebu Cehil'in başkanlığında toplanan karanlık kalpler, Müslümanlar ve onları koruyan Haşimoğullarıyla her türlü alışverişi kesmekten kız alıp vermek gibi medeni muamelelere kadar bütün beşeri münasebetleri kopardılar. Bunu bir ahitname ile de perçinleyerek Kabe duvarına astılar. Büyük bir mahrumiyet dönemi başlamıştı. Ebu Cehil ve onun azgın adamları gece gündüz Müslümanların mahallesini gözlüyorlar ve oraya kaçak erzak girmesine dahi mani olmaya çalışıyorlardı. 3 yıl süren boykottan müşrikler zarar gördüklerini anladılar ve boykotu kaldırdılar. Böylece Müslümanlar 3 yıllık zorlu bir muhasaradan Allah'ın lütfuyla kurtulmuş oldular. Şakkı Kamer, ayın ikiye yarılması. 8. yıl. Mehtaplı bir gecede Allah Resulü aleyhisselam mübarek elleriyle ayı ikiye bölmüş, bu mucize her taraftan görülmüştü. Ay ikiye ayrıldığında bir tarafında müşahede edildi. Bunu gören müşrikler yine imana gelmekten imtina ettiler. Hatta Ebu Cehil, bu sihirbazlıktır diyerek bu mucizeyi de inkar etti. Hüzün yılı, 10. yıl. Nübüvvetin 10. yılında sevgili Peygamberimizin amcası Ebu Talip vefat etti. 3 gün sonra da varlık nurunun sevgili eşi ve en büyük desteği Hazreti Hatice vefat etti. Bu iki hüzünlü hadise dolayısıyla Mekke devrinin 10. senesine Hüzün Yılı denildi. Taif niyazda bulundu. İthamlar. Mekke. Şüphesiz biz onların Kur'an'ı ona ancak bir insan öğretiyor dediklerini biliyoruz. Oysa hiç düşünmüyorlar mı ki kendisine nispet ettikleri şahsın dili yabancıdır. Halbuki bu Kur'an apaçık bir Arapçadır. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Üzülme, bil ki asıl ebter, soyu kesik olan, sana hınç besleyen buğz edendir, buğz eden.
Allah Resulü'nü hazmedemeyenler. Başta Ebu Cehil olmak üzere Ebu Leheb ve Mekke'nin ileri gelenleri Allah Resulüne atmadık iftira, yapmadık eziyet bırakmıyorlardı. O ise tüm bu saldırılara sabrediyordu. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Biz hangi ülkeye bir uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın varlıklı ve şımarık kişileri, biz sizin bize tebliğ ettiğiniz şeyleri reddediyoruz, inkar ediyoruz, dediler. Teselliler. Onun tesellisi Rabbinden geliyordu. Allahü Teala adeta Resulünün hüzünlenmesini istemiyor, onu ayet-i kerimeleriyle takviye ediyordu. Ey Resulüm! Onun sana karşı kerem ve inayeti büyüktür. İnkar edenlerin inkarcılığı seni üzmesin. Onları az bir süre geçindiririz. Sonra da ağır bir azaba sürükleriz. Birinci Akabe Görüşmesi 10. Yıl. Kelime-i şehadet getirip oracıkta Müslüman oldular. Miraç Mucizesi 11. Yıl. İsra ve Miraç olarak bilinen bu ikram-ı ilahi, bütün beşeri perdeler kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuftur. Kulunu, Muhammed aleyhisselam'ı, geceleyin Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz ki her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla gören O'dur diye haberi. İkinci Akabe Görüşmesi 11. Yıl. 6 kişiyle Mekke'ye gelip Akabe'de iman nuruyla şereflenen Medineliler bir sonraki yıl 12 kişi olarak geldiler. Buluşma yeri yine Akabe oldu. Üçüncü Akabe Görüşmesi 12. Yıl. İkinci Akabe görüşmesinden bir sene sonra Medineliler yine hac mevsiminde Resulullah Aleyhisselam'la görüştüler. Bu sefer ikisi kadın 75 kişiydiler. Medineli Müslümanların yapmış oldukları biatten sonra şu ayeti kerime nazil oldu.
Allah müminlerden canlarını ve mallarını onlara verilecek cennet karşılığında satın almıştır. Çünkü onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu, Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah üzerine hak bir vaattir. Allah'tan daha çok sözünü yerine getiren kim vardır? O halde yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin. İşte bu gerçekten büyük kurtuluştur. Peygamberlerin son çaresi. Hicret 13. yıl. 3. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelere kadar dayanmaktadır. Bu yüzden kafaları kalkıktır. Ayrıca önlerinden ve arkalarından birer set çektik de onları kapattık. Artık göremezler. Kalplidir. Ey Resulüm! Kafirler seni tutup bağlamaları veya öldürmeyi yahut seni yurdundan çıkarmaları için sana tuzak kuruyorlardı. Onlar sana tuzak kurarken Allah da onlara mekir yani tuzak kuruyordu. Çünkü Allah mekir, tuzak kuranların en hayırlısıdır. Der. Beklenen mübarek yolcu. Bu sırada mescide koştular. Kıblenin değişmesi. Hicri 2. yıl. Hicretin 2. yılına kadar Ey Resulüm! Biz senin yüzünün göğe doğru çevrilmekte olduğunu, yücelerden haber beklediğini görüyoruz. İşte şimdi seni memnun olacağın bir kıbleye döndürüyoruz. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Ey Müslümanlar! Siz de nerede olursanız olun namazda yüzlerinizi o tarafa çevirin. Şüphe yok ki ehli kitap, onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu çok iyi bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından habersiz değildir. Medine'nin ahvali. Hicri 2. yıl. Allah tutuluyordu. Batn-ı Nahle. Hicri 2. yıl. Bu sırada karşı savaş açanlara siz de savaş açın. Fakat haddi aşmayın. Haksız yere saldırmayın. Muhakkak ki Allah haksız yere saldıranları sevmez.
Büyük Bedir Savaşı, Hicri 2. yıl. İslam ordusu 313 kişiden oluşmaktaydı ve Bedir'e geldiler. Kureyş ordusu da yaklaşık 1000 kişiydi. Sayıca İslam ordusundan güçlü olmaları onları kibir ve gurura sevk ediyordu. İslam ordusundan daha önce gelip Bedir kuyularını tuttular. İki ordu Bedir çölünde karşı karşıya geldiler. O gün Bedir Savaşı'nda büyük bir ibret levhası sergilendi. Kimi oğluyla, kimi babasıyla, kimisi kardeşiyle vuruştu. Hak ve batılın saflarında o gün Yüce Allah'ın yardımıyla müthiş bir kasırga esti. Göz gözü görmez oldu ve bir avuç İslam ordusu Bedir'de kahramanlık destanı yazdılar. Kafirler de darmadağın oldular. Allahü Teala şöyle buyurur: Bedir'de karşı karşıya gelen şu iki grubun halinde sizin için büyük bir ibret vardır. Biri Allah yolunda çarpışan bir grup, diğeri bunları apaçık kendilerinin iki misli gören kafir bir grup. Allah dilediğini yardımıyla destekler. Elbette bunda basiret sahipleri için büyük bir ibret vardır. İmanın küfre karşı ilk direniş ve muzafferiyetiyle neticelenen Bedir Harbi'nde dini asabiyet, akrabalık asabiyetini sıfırlamıştır. Tarihin en bedbaht kavmi Yahudiler ve Beni Kaynuka gazvesi. Hicri 2. yıl. Vaktiyle biz İsrailoğullarından Allah'a kulluk edeceksiniz, ana babaya, yakın akrabaya, yetimlere, yoksullara iyilik edeceksiniz diye söz almış ve insanlara güzel söz söyleyin, namazı kılın, zekatı verin diye de emretmiştik. Sonunda azınız müstesna, yüz çevirerek dönüp gittiniz. Gelmeyince eman dilemekten başka çareleri kalmadı. Resulullah Aleyhisselam'ın vereceği cezaya boyun büktüler. Allah'ın elçisi Yahudileri Suriye taraflarına sürgün ettirdi. Aynı yıl oruç ve zekat farz kılındı. Yapılan harplerle bir taraftan siyasi bünyesini sağlama alan İslam, diğer taraftan kendisine has bünyesini tedrici olarak tamamlamaktaydı. Bu cümleden olarak hicretin 2. yılında Ramazan orucu farz kılındı.
Ey iman edenler! Oruç sizden önce gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki Allah'tan sakınırsınız. Ardından bayram namazı ve fıtır sadakası emredildi. Bunlardan sonra da zekat emri geldi. Sailin, muhtacın ve mahrumun, iffeti dolayısıyla isteyemeyenin servette malum hakkı vardır. Zekatı verenler de temizlenip felah buldu. İbret tecellileriyle dolu bir harp. Uhud Savaşı, Hicri 3. yıl. Okçu yerleştirdi. Başlarına Abdullah bin Cübeyr'i tayin ederek şöylece tembihte bulundu. Siz bizim arkamızı muhafaza edeceksiniz. Düşman galip gelsin veya mağlup olsun, benden haber gelmedikçe yerlerinizden ayrılmayınız. Nihayet harp şiddetli bir şekilde başladı. Allah Resulü aleyhisselam üzerinde korkaklıkta ar ve zillet, düşmana karşı gevşeklik göstermeyiniz. Mağlup olduk diye mahzun da olmayınız. Allah'ın vaadine inanıyorsanız mutlaka üstünsünüz. Sonunda galip olacaksınız. Eğer sizin Uhud'da yaralanarak canınız yandıysa, Kureyş kavminin de Bedir'de öyle canı yanmıştı. Biz bu günleri insanlar arasında nöbetleşe dolaştırırız. Bazı kere siz galip olursunuz, bazı kere düşmanlarınız. Müşrikler Uhud'u tamamen terk ettikten sonra Allah Resulü aleyhisselam harp sahasına inerek şehitleri defnettiler. Tam 70 şehit verilmişti. Bunların arasında Hz. Hamza gibi yiğitler ve Mus'ab gibi cengaverler de vardı. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, Resulullah aleyhisselamı müdafaa ederken şehit olmuştu. Mus'ab bin Umeyr, Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti celile ile övülen bir sahabedir. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler vardır. İşte onlardan kimi sözünü yerine getirip o yolda canını vermiştir. Kimi de şehitliği iştiyakle beklemektedir. Sözlerini asla değiştirmemişlerdir. Uhud şehitleri içinde Hz. Peygamber aleyhisselam